yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş tarihinde Arsuz'a bağlı Arpaderesi bölgesinde trafikte yaşanan tartışma satırlı bıçaklı saldırıya dönüşmüştü.
Ne lan? İn aşağı. İn aşağı.
Yaşanan tartışma sonrasında elinde satırla kamyonun camını kıran ve sürücüye tehditler savuran M Y ile tartışma esnasında dışarıda elinde bıçakla bekleyen E Y, Arsuz Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmalar sonucunda suç aletleriyle birlikte yakalanarak gözaltına alındı. Emniyette yapılan soruşturmada Y C hakkında suçluyu kayırma suçundan işlem yapıldı. Satırlı ve bıçaklı araca saldırıp sürücüyü tehdit eden M Y ile E Y tutuklanarak cezaevine gönderildi.